Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Evet, şimdi kulüplerdeki gelişmeler nasıl, onlara bakalım. Galatasaray'a bakacağız. Galatasaray yönetimi sağ bek transferinde iki isim üzerine yoğunlaşmış durumda değerli izleyenler. Sarı Kırmızılılar Bissaka ve Lorenzo Assignon için görüşmelerini sürdürüyor.
Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Sarı Kırmızılılar sağ bek alternatiflerini büyük ölçüde belirledi. Orta saha transferine öncelik veren Galatasaray defansın sağı için önemli oyuncularla görüşüyor. Manchester United forması giyen Aaron Wan Bissaka listenin başında yer alıyor. Yönetim şartlar uygun hale gelirse bu transferi bitirmek istiyor. İngiliz ekibinin yaklaşık on beş milyon avroluk bonservis beklentisi olduğu öğrenildi. Sarı Kırmızılılarsa bu miktarı on milyon avro seviyesine çekmeye çalışıyor. Galatasaray'ın bir diğer sağ bek adayı ise Lorenz Assignon. Fransız futbolcu geçen sezon devre arasında da gündeme gelmiş ancak Burnley'e transfer olmuştu. yirmi dört yaşındaki oyuncu için yedi sekiz milyon avroluk bir bütçe ayrılmış durumda. Sarı Kırmızılıların Wan Bissaka transferinden sonuç alamaması durumunda Assignon'a yönelmesi bekleniyor.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da mutlu son yakın, Wan Bissaka. Teknik direktör Okan Buruk'un isteği üzerine transferde önceliği sağ bek pozisyonuna veren Galatasaray, listenin bir numaralı ismi Aaron Wan Bissaka'yı kadrosuna katmak üzere. yirmi altı yaşındaki futbolcuyla bir süredir temas halinde olan Sarı Kırmızılılar, yıllık ücretten kontrat detaylarına kadar her konuda mutabakat sağlamış durumda. Bissaka'nın Galatasaray'a senelik üç buçuk milyon euroya evet dediği öğrenildi. Artık İngiliz futbolcunun transferi için Manchester United'la bonservis pazarlığının tamamlanması bekleniyor. Manchester United, Bissaka için ilk etapta on beş milyon euro bonservis bedeli talep etti. Sarı Kırmızılılar bu rakamı düşürmek için görüşmeleri sürdürüyor. Yıldız futbolcuyla prensip anlaşmasına varılması Galatasaray cephesinin elini güçlendirdi. Oyuncunun da talebiyle birlikte bonservis bedelinin yedi on milyon euro bandına çekilmesi planlanıyor. Sarı Kırmızılılar bu transferi yaparken Sanchez takviyesini örnek model olarak belirledi. Kolombiyalı savunmacı da dokuz milyon euro bonservis ve senelik üç milyon euro gibi bir maaşla Galatasaray'a gelmiş.
Ancak kısa sürede kalitesini kanıtlayarak takımı bir üst seviyeye taşımıştı. Üstelik çok sayıda talibi çıktı ve bugün Sanchez'in otuz milyon euro gibi bir bedelle satılması gündemde. Fizik güç seviyesi Avrupa'nın en iyilerinden olan Bissaka'nın tıpkı Sanchez gibi Galatasaray'da yeniden bir yükseliş yaşaması, sahada takıma katkı sağladığı gibi piyasa değeriyle de ileride Aslan'ın yüzünü güldürmesi planlanıyor. Bissaka konusundaki en ilginç detaylardan birisi ise şu an Galatasaray forması giyen Zaha ve Sarı Kırmızılıların yeni transferi Batshuayi ile daha önce Crystal Palace'ta birlikte forma giymiş olması. Galatasaray'a teklif yağmuru, dört yıldıza talip var. Galatasaray'da bir taraftan transfer için yoğun trafik yaşanırken diğer taraftan ise satışlar konusunda önemli gelişmelerin yaşanabileceği öğrenildi. Aslan'da ülkesi İtalya'da bir takıma transfer olmasına kesin gözüyle bakılan Nicolo Zaniolo dışında dört futbolcuya teklifler olduğu öğrenildi. Bu oyuncuların Hakim Ziyech, Kerem Aktürkoğlu, Wilfried Zaha ve Tete olduğu belirlendi. Batshuayi ile yedek forvet konusunu çözen ve iki ila sekiz numara transferine odaklanan Sarı Kırmızılıların daha sonra satışlara yöneleceği belirtildi. Sağ bek ve merkez orta saha konusunda önemli yol alan Cimbom, bir an önce takımın iskeletini kurmayı amaçlıyor. beş futbolcuya yapılan tekliflerin değerlendirileceği ve önümüzdeki günlerde önemli gelişmelerin yapabileceği vurgulandı. Aslan'da Zaniolo ile en ciddi şekilde Atalanta ilgilenirken Fiorentina'da yıldız futbolcunun durumunu takip ediyor. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu ile İspanyol ekibi Real Sociedad dışında Ajax ve iki Suudi kulübü ilgileniyor. Zaha, Premier Lig ekiplerinin listesinde bulunurken fildişi sahilli oyuncu için de yine Suudi Arabistan pazarında tekliflerin olduğu belirtildi. Sözleşmesi otomatik uzayan Ziyech, Suudi temsilcilerinin ilgisini çekerken Tete'ye Rusya ve Brezilya'dan ilgi olduğu öğrenildi. Galatasaray'da orta saha operasyonu, ya Højbjerg ya Goretzka. Şampiyonlar Ligi'nde ilerlemek isteyen ve bu doğrultuda orta sahaya çok güçlü bir isim takviye etmeyi planlayan Galatasaray, listedeki çok sayıda aday arasından iki oyuncu üzerinde odaklanmış durumda. Bütçenin önemli bir kısmını Torreira'nın yanına alınacak oyuncuya ayıran Sarı Kırmızılılar, Bayern Münih'ten Leon Goretzka veya Tottenham'dan Pierre-Emile Højbjerg'den birini renklerine bağlamayı hedefliyor. Almanya'da transfer üssü kuran Galatasaraylı yöneticiler, operasyonu bu merkezden yönetip zaman zaman İtalya ve İngiltere'ye geçerek temaslarda bulunuyor. Özellikle de Bayern'in satış listesine koyduğu Goretzka ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. İbrahim Hatipoğlu ve Cenk Ergün ikilisi, yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusunun menajeriyle bugün tekrar bir araya gelecek.
Bayern'de senelik on milyon euro civarında net gelir elde eden Alman futbolcunun yıllık ücreti cep yaksa da ilk kurulan temasın pozitif geçtiği, görüşmelere son şeklinin bugünkü toplantıda verileceği öğrenildi. Ancak Goretzka'nın bonservisiyle ilgili de bazı soru işaretleri var. Galatasaray bu konuda oyuncunun menajerinin Bayern'le anlaşmasını istiyor. Sarı Kırmızılıların gözden çıkardığı rakam ise on milyon euro civarında. Alman basını Münih devinin otuz milyon euro gibi bir beklentiye sahip olduğunu ileri sürmüştü. Sarı Kırmızılılar bonservis pazarlığında aceleci davranmamaya kararlı. Leon Goretzka ile eş zamanlı olarak görüşülen diğer isim Pierre-Emile Højbjerg. Şu sıralarda Danimarka milli takımıyla Euro'da müthiş bir performans sergileyen yirmi sekiz yaşındaki futbolcu kontrat detaylarını masaya yatırmak için turnuvadan sonra görüşelim mesajını gönderdi. Galatasaraylı yetkililer beklemeye geçerken bir yandan da oyuncunun kulübü Tottenham'la bonservis pazarlıklarına nokta koymaya çalışacak. Galatasaray'da Zaniolo kararı. Galatasaray'ın İtalyan yıldızı Nicolo Zaniolo transfer gündeminden düşmüyor. İtalyan kulüplerinin Nicolo Zaniolo için Galatasaray'la yaptığı görüşmeler devam ediyor. Sarı Kırmızılılar minimum yirmi milyon euro talebinden kesinlikle geri adım atmıyor. Yıldız futbolcu anlaşma için Galatasaray'dan haber beklerken yönetim olabilecek en yüksek bedeli tahsil edip bu parayı da yeni yapılacak transferlerde kullanmayı hedefliyor. Her ne kadar teklifler şu ana kadar beklentilerin altında kalsa da krizin çok kısa süre içinde çözülmesi bekleniyor. Galatasaray'ın gözdesi Lamine Camara. Merkez orta saha için birçok yıldız isimle görüşen Galatasaray işi sıkı tutuyor. Sarı Kırmızılılar bütün aksilik ihtimallerinden kurtulmak için Metz forması giyen yirmi yaşındaki Lamine Camara'yı da listesine eklendi ve bu konuda bir görüşme gerçekleştirdi. Fransız ekibi genç isim için on milyon euro talep ettiğini iletti. Oyuncu konusunda ise bir sorun bulunmuyor. bir nokta üç boyundaki Senegalli sarı kırmızılı formayı giymek istiyor. Geçtiğimiz sezon ligde otuz bir karşılaşmaya çıkan Lamine Camara bir gol dört asistle mücadele etti.